Dün Deniz Bayramı'ndan dolayı işte protokolümüz ilçemizde denize çıkıldı. Denizden çıkıldıktan sonra aşağı yukarı tahminen 40-45 civarlarında protokol vardı. Deniz hava güzeldi. Yani biz de oturuyorduk mekanımızda. Beklerken tabii kayık geliyordu yavaş yavaş. Arkadaşlar da çekim yapıyordu zaten, müşteriler de vardı işte Deniz Bayramı'ndan dolayı güzel bir görüntüydü. O arada hiç anlamadık. Kayık şanzımanında bir arıza olmuş herhalde. Tabii biz bilmiyoruz olayı. Gelince başladı mekana vurmaya. Çatır çatır camlar kırıldı filan. Şaşkınlıklar içerisinde Allah'tan cana bir şey olmadı. Mekanın camın ya da herhangi bir şeyin olması sorun değil de ama bizi üzen ondan sonrası oldu diyebiliriz. Tabii 40-45 kişilik bir protokol içerisinde sonradan onların içerisinden iki kişi bize geçmiş olsun dedi. Öbürleri geçmiş olsun bile demedi. Bizi üzen bu oldu. Cam takılır. Mühim olan kalpteki yaranın kırılması, tamir olması. Kayık bu gemi dediğimiz bayağı büyük bir, yani sonuçta küçük bir şey değildi. Zaten yavaş geliyordu yani arıza olduğu onlar biliyormuşlar demek ki arızanın meydana geldiğini, şanzıman arızasının. Tabii yanaşırken yine yavaş yavaş usta sağ olsun kaptan yavaş yavaş yaşandı. Yani daha da büyük olabilirdi. Yani cana bir şey olmadığı için şey önemli değil tabii, maddi zarar. Camları patlattı evet. Mekanın bayağı bir şeyler yaptı. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş.
Arıza yaptı.
Arıza yaptı, buraya vurmak istiyor.
Ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbel Alemin. Denizcilik ve kabotaj bayramımızı hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Karaları
Hadi bismillah. Başkanlarım bak düşürmeden 110 1, 2, 3, bismillah.